Kelden Her Telden kanalına bir kez daha hoş geldiniz değerli dinleyiciler. Ben sunucunuz Bilge. Bugün tüm anne babaları, hatta amcaları, teyzeleri, anneanne ve dedeleri yakından ilgilendiren bir konuyu, o heyecanlı ve bir o kadar da karmaşık olan okul çağı çocuklarının dünyasını mercek altına alacağız. Ve bu hassas konunun tüm detaylarını bizler için aydınlatacak uzmanımız Göktürk de stüdyomuzda. Hoş geldin Göktürk.
Hoş bulduk Bilge. Gerçekten de her ailenin hayatında önemli bir dönemeç olan bir konuyu konuşacağız bugün.
Kesinlikle Göktürk. Elime bir okulun rehberlik bölümü tarafından hazırlanmış harika bir veli bülteni geçti. Konu, okul çağı çocuklarının gelişim özellikleri. Okuyunca fark ettim ki o minicik anaokullu yerine bambaşka bir birey geliyor. Bize bu geçişi en temelden anlatır mısın? Çocuğun dünyasında neler değişiyor?
Çok doğru bir noktadan başladın Bilge. En temel değişim çocuğun artık dünyasının merkezinde sadece ailesinin olmaması. Okul ortamıyla birlikte öğretmen ve özellikle de akranlar, yani arkadaşları hayatında çok önemli bir yer tutmaya başlıyor. Artık anlık isteklerini erteleyebiliyor, olaylara farklı açılardan bakabiliyor ve kendi bireysel kimliğini, ben kimim sorusunun cevabını aramaya başlıyor. Sevilmek, kabul edilmek ve bir gruba ait hissetmek onun için en büyük motivasyon kaynağı oluyor.
Anladım. Bu rehberde beni en çok etkileyen kısımlardan biri de ebeveynlerle iletişim tavsiyeleriydi. Mesela hepimizin düştüğü bir tuzak var. Eve gelen çocuğa okul nasıldı diye soruyoruz ve genellikle iyi diye kısa bir cevap alıp kalıyoruz. Rehber buna karşı ne öneriyor?
Bu uzmanların sürekli altını çizdiği bir konu Bilge. Bülten de çok güzel özetlemiş. Genel sorular yerine spesifik ve duruma özgü sorular sormak gerekiyor. Örneğin, bugün derste en çok ne ilgini çekti? Veya öğretmenin anlattığı şu konu hakkında sen ne düşündün gibi sorular hem onlara değer verdiğinizi hissettirir hem de sohbeti derinleştirir. Onlarla bir yetişkin gibi merakla konuşmak gerekiyor, hesap sorar gibi değil.
Harika bir tüyo. Peki gelelim ebeveynlerin en büyük savaş alanlarına. Bülten de bunlara geniş yer ayırmış. Beslenme ve uyku. Önce yemekle başlayalım. O meşhur ıspanak yemem krizleri. Bu konuda rehberin yaklaşımı ne?
Rehber bu durumu bir inatçılık savaşı olarak değil, çocuğun gelişiminin bir parçası olarak görmemizi öneriyor. O yemek yememe davranışı aslında bir bağımsızlık ilanı. Yani ben de bir bireyim ve kendi kararlarım var demenin bir yolu. Bu yüzden baskı yapmak, zorlamak veya ödül ceza sistemi uygulamak ters tepiyor. Bunun yerine ebeveynlerin sağlıklı beslenerek model olması, daha küçük porsiyonlar sunması ve sevilmeyen bir yiyeceği, mesela ıspanağı, börek veya kek gibi farklı bir tarifle yeniden denemesi tavsiye ediliyor.
Bu keyifli sohbetimize devam ederken küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bizi YouTube'dan Dinliyorsanız ve Kelden Her Telden gibi içeriklerin devamını görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve yeni bölümlerimizden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeniz ve konu hakkındaki yorumlarınızı bizimle paylaşmanız da çok mutlu eder. Göktürk, diğer savaş alanı dedik, uyku. Rehbere göre bu yaştaki çocukların 10-11 saat uyuması gerekiyor ama birçoğu yatağa gitmemek için direniyor. Bunun altındaki asıl sebep ne olabilir?
Genellikle iki temel sebep öne çıkıyor. Birincisi, içeride bir hayat devam ederken, yani anne baba otururken o odasına gidip bu dinamizmi kaçırmak istemiyor. İletişimi devam ettirme gayesi var. İkincisi ve günümüzün en büyük sorunu, yatmadan önce maruz kalınan ekranların, yani telefon, tablet ve televizyonun yaydığı mavi ışığın uykuya dalmayı zorlaştırması. Bu durum uyku kalitesini düşürüyor ve ertesi gün dikkat dağınıklığına yol açıyor.
Peki çözüm ne? Çocuğu yatağına nasıl göndereceğiz?
Çözüm kararlılık ve rutinlerden geçiyor. Rehberde de çok net belirtilmiş. Yatmadan en az yarım saat önce ekranları kapatmak, ılık bir süt içmek, pijamaları giymek, birlikte kısa bir masal okumak gibi sakinleştirici bir uyku rutini oluşturmak. Ve en önemlisi hafta içi de hafta sonu da yatma kalkma saatlerini tutarlı tutmak. Çocuğun odasını içinde televizyon olmayan, güvenli, huzurlu bir sığınak haline getirmek gerekiyor.
Evet Göktürk, bugün seninle okul çağı çocuğunun dünyasını o rehber eşliğinde gerçekten her telden ele aldık. Özellikle bu dönemin sadece akademik değil, çocuğun sosyal çevresinin geliştiği ve kimliğinin şekillendiği temel bir evre olduğunun altını çizdik. Beslenme ve uyku gibi kritik konularda baskı ve çatışma yerine rol modeli olmanın, rutin oluşturmanın ve çocuğun davranışının ardındaki ihtiyacı anlamanın ne kadar önemli olduğuna gördük. Ve son olarak onlarla kurduğumuz iletişimin kalitesinin, yani sorduğumuz soruların bile ilişkimizi nasıl şekillendirdiği üzerinde durduk. Kısacası bu dönemde çocuklarımıza sabırla, anlayışla ve doğru stratejilerle rehberlik etmemiz gerekiyor. Bu değerli analizlerin, aydınlatıcı bilgilerin ve keyifli sohbetin için çok teşekkür ederiz Göktürk.
Ben teşekkür ederim Bilge. Umarım tüm ebeveynler için faydalı olmuştur.
Sevgili Kelden Her Telden dinleyicileri, umarız bu bölümümüzde sizler için hem keyifli hem de bilgilendirici olmuştur. Programımızla ilgili düşüncelerinizi, soru ve önerilerinizi bize sosyal medya hesaplarımızdan veya e-posta adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz.
Yeni bölümde yepyeni bir konu ve yepyeni her telden sohbetlerle yine burada olacağız.
O zamana kadar kendinize iyi bakın, merakla ve bilgiyle kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.